Evet dostlar, AliExpress'ten aldığımız ürünleri takacağız şimdi. Çamurluklardaki sinyaller aldık. Bir de kapılardaki alt tarafta veren ışıklar, ama biz logolu aldık. S-Line Audi A4 olarak. Onları göstereyim ben size. Ürünler bunlar. Bunlar logolarımız. Bu ise çamurluktaki turuncu, yani Amerikan Park gibi yanıyor. Bunu bir deneyeceğiz. İnşallah çalışır, herhangi bir problem yaşamayız. Bir de ayrıyetten camlara su atan fiskeleri aldık. Umarım bu da çalışır. Bir deneyeceğiz takmaya. Şimdi takım işlemlerine başlayalım. Normalde tabi bunları çıkaracağımız plastik aparatlar olması lazım ama bende şu an öyle bir aparat yok. Şöyle bir bıçağım var. Bu bıçakla boyayı çıkarttırmadan deneyeceğim. Zaten kolay bir şekilde çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Ürünümüz bu. Bunu böyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Ampulümüzü de aynı şekilde çıkarıyoruz. Yani ürünü şu tarz yapmışlar. Direkt ampul görevini görecek bu. Evet. Şu an normalde taktık. Şimdilik şöyle sabitleyeceğim. Tam takmayacağım. Gördüğünüz gibi gayet güzel çalışıyor. Problem yok.
No.
Çalışıyor.
Şimdi nasıl?
Güzel.
Yok, bu tarafa doğru olacak.
İyi, güzel takıldı.
Tamam, şimdi dörtleri yakalım. Evet dostlar, herhangi bir sorunsuz bir şekilde taktık. Gayet de güzel çalışıyor. Başarılı, güzel.